Nazlı kaçırılmış anne.
Ne? Murat anladı bir şey olduğunu.
Selam canım annem severler. Öncelikle Murat Nazlı'yı bir an önce bulsun, Nazlı her şeyi anlatsın, Asude yılanı hak ettiği dersi alsın artık. Asude sinsi bir yılan gibi Murat'ı yanlış yönlendirse de asla amacına ulaşamayacak. Murat ile Melek şeytanını baş başa tatile gönderme planı yine kendi sinsi düşüncelerin yüzünden gerçekleşmedi. Murat Nazlı sevgilisine gitti diye ona kızdığına pişman olacak. Çünkü Nazlı'nın kaçırıldığını anladı. Murat'ın Nazlı kaçırıldı demesiyle Melek şeytanın ne yapacağını şaşırdı. Rüstem'e telefon edecek ve Murat'ın durumun farkına vardığını, Nazlı'yı ortadan kaldırmasını söyleyecek. Daha önce dediğim gibi bu kaçırılma olayı Murat ile Nazlı'yı birbirine yakınlaştıracak. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.